Altılı Masa'nın yeni mutabakat metnini açıklaması ve birçok maddeyi açıklaması, alt başlıkları da var bunların. Şimdi onunla başlayacağız, o gelişmeyle başlayacağız. Millet İttifakı Ortak Politikalar Mutabakat Metnini bugün detaylarını duyurdu. Birçok madde var, onları şimdi aktaracağım. Hukuk, adalet ve yargı, kamu yönetimi, yolsuzlukla mücadele, şeffaflık ve denetim, ekonomi, finans ve istihdam, bilgi, bilim, Ar-Ge, yenilikçilik, girişimcilik ve dijital dönüşüm, sektörel politikalar, eğitim ve öğretim, sosyal politikalarla dış politika, savunma, güvenlik ve göç olmak üzere 9 ana başlıktan oluşuyor. Millet İttifakı'nın Ortak Politikalar Mutabakat Metni 6 liderin katılımıyla Ankara'da büyük bir coşkuyla açıklandı. 3100 kişilik salonda çok sayıda siyasetçi, demokratik kitle örgütleri ve meslek örgütleri temsilcileri yer aldı. Toplantıda Ortak Politikalar Mutabakat Metni'nin başlıklarına ilişkin videolara yer verildi.
Bilim politikaları. Bilim dünyasının ulusal yetkinliğiyle uluslararası saygınlığını yeniden tesis edeceğiz. Türkiye'yi bilimsel ve teknolojik cazibe merkezi haline getireceğiz.
Seçim beyannamesi özelliği taşıyan metin, 9 ana başlık altında 2000'in üzerinde yeni düzenlemeyi içeriyor.
Vatandaş gerçekten bununla bugün meşgul olacak mı?
Millet İttifakı'nın Ortak Politikalar Mutabakat Metni hukuk, kamu yönetimi, adalet ve yargı, şeffaflık ve denetim, eğitim ve öğretim, yolsuzlukla mücadele, sosyal politikalar, dış politika, savunma, yenilikçilik, bilim, güvenlik ve göç politikaları, sektörel politikalar gibi başlıklar yer alıyor. Metin 240 sayfadan oluşuyor.
Yürütme reformuyla Cumhurbaşkanı'nın 7 yıl için sadece bir dönem seçilmesi kuralını getirerek tarafsızlığını güvence altına alacağız.
Metinde ilk başlıkta Millet İttifakı'nın özellikle üzerinde durduğu hukuk, adalet ve yargı yer aldı.
Bu yönetim devletimiz için artık bir beka sorunu oldu. Onun için Millet İttifakı kural tanımaz bu ucube sistem yerine kuvvetler ayrılığını tesis eden özgürlükçü, demokratik, adil, güçlendirilmiş parlamenter sistem diyor.
İki başlıkta kamu yönetimine yer verildi. Metinde Türkiye Varlık Fonu'nun kapatılacağı, bakan yardımcılıklarını kaldırıp müsteşarlık sistemini kuracağı, KPSS sınavlarının sayısını artıracağı ve sınavlardan ücret alınmayacağının da altı çizildi.
Siyasi kadrolar olan bakan yardımcılıklarını kaldırıp liyakate dayalı müsteşarlık sistemini kuracağız.
Kamu yönetiminden sonra 3 başlıkta yolsuzlukla mücadele yer aldı. TBMM'de Yolsuzlukları Araştırma Komisyonu kuracağını söyleyen Millet İttifakı kurmayları, yolsuzlukla elde edilen ve yurt dışına kaçılan gelirlerin ülkeye geri getirileceğine, mal varlıklarının geri alınması ofisinin kurulacağının da altını çizdi.
Pazarlık usulüyle yapılmış tüm ihaleleri geriye doğru tahkik edeceğiz.
Dördüncü başlıkta ise oldukça uzun yer verilen ekonomi ve finans konusuna yer verildi. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı İbrahim Çanakçı, enflasyonu 2 yıl içinde düşürüp tek haneye kalıcı bir biçimde indireceğiz dedi.
Temel hedefimiz Türkiye ekonomisini üretken, rekabet gücü yüksek, kaliteli istihdam yaratan ve tek bir vatandaşımızı dahi yatağa aç göndermeyen bir yapıya kavuşturmaktır.
5. başlıkta bilim, Ar-Ge, yenilikçilik, girişimcilik ve dijital dönüşüm yer aldı.
Beyin göçünü engellemek ve tersine beyin göçünü gerçekleştirmek için eğitim sistemimizi özgürlükçü ve yenilikçi müfredatla donatacak gerekli özgür düşünce ve çalışma ortamını oluşturacağız.
6. başlıkta sektörel politikalar vardı. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Feridun Bilgin, Tarım ve Orman Bakanlığı'nı Tarım ve Gıda Güvenliği Bakanlığı olarak yeniden yapılandıracağız ifadelerini kullandı.
Tarımda indirimli elektrik tarifesi uygulayacak, sulama ve elektrik faturalarının hasattan sonra tahsil edilmesini sağlayacağız.
7. başlıkta eğitim ve öğretime yer verildi.
Değerli konuklar, öğretmenlerimizin kurumsal ve toplumsal niteliğiyle saygınlığını artırmayı temel önceliğimiz yapacağız.
Millet İttifakı'nın ortak politikalar metninin 8. başlığında sosyal politikalar yer aldı. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Ümit Özlale, emeklilerin sağlık hizmetlerinde ödedikleri katılım payını almayacağız dedi.
Vatandaşla hak temelli, adil ve eşit bir dayanışma ilişkisi kuracağız.
Son olarak 9. başlıkta dış politika, savunma, güvenlik ve göç politikalarına yer verildi. Saadet Partisi Genel Başkan Vekili Sabri Tekir, Türk Devletleri Teşkilatı'nı güçlendireceğiz ifadelerini kullandı.
Avrupa Konseyi'nin kurucu üyesi olmamızın ve anayasamızın gereği olarak Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne ve konseyin diğer hukuki belgelerine uyum sağlayacak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulayacağız.
Başlıkların detaylı açıklanmasının ardından Millet İttifakı liderleri ortak mutabakat metniyle sahnede birlik ve beraberlik pozu verdi.
Adil ve aydınlık olacağının sözünü verenler.